Ay, Bilmiyorum Peyami'cim e, sen bilirsin istiyorsan koy. Aa! Aa! Olamaz.
Valide Hanım.
Baba, her şeyi açık açık konuşalım.
Hı. Tamam kızım konuşalım.
Yani sonradan hiçbir problem olmasın.
Tamam.
Ay ay.
Aa.
Ne oldu kızım?
Ay.
Ne var?
Ay karnıma bir ağrı saplandı.
Ya tabii saplanır. Ayağınızda çorap yok, karnınız göbeğiniz açık, dolaşıp duruyorsunuz öyle. Yani sana saplanmayacak da bana mı saplanacak?
Ay ama çok kötü oldum baba.
Gel gel şöyle de biraz ovayım sırtını gel.
Ben bir sıcak su termosu hazırlayayım bari.
Ay çok kötü ağrıyor.
Baba, sen onun sırtını ovarken ben derdim neyse anlatabilir miyim?
Hmm. Anlat yavrum dinliyorum.
Babacığım.
Ay ay çok kötüyüm. Baba çok kötüyüm.
Ne var? Korkutma adamı kızım.
Aa, ne oluyor Neva?
Bir şey olduğu yok. Ne var sen de sızlanıp durma. Beni susturamazsın.
Kızım, ablan çok kötü oldu.
Anneciğim ona bir şey olmaz. Şuraya oturur musun iki dakika?
Dur önce ben şu sıcak su torbasını getireyim de.
İyi tamam al da gel.
Of.
Misket.
Efendim Rüzgar?
Ya eğer seni üzmeyecekse bir şey sormak istiyorum.
Sen sor Rüzgar, senin soracağın hiçbir şey beni üzmez.
Gerçek annenle baban kim biliyor musun?
Bilmiyorum. Analığım ikisi de öldü dedi. Ama ben her gün, her gece yatağa girdiğimde hep onları düşünürüm. Nasıldılar? Ne yaparlardı? Ben hangisine benziyorum? Bazen o kadar çok düşünürüm ki delirecek gibi olurum.
E, onlarla ilgili hiçbir şey yok mu elinde?
Yok. Ne bir resim ne de başka bir şey.
Üzülme misketim. Üzülme çilli kuzum benim. Bak, bak artık kocaman bir ailen var senin. En başta da ben. Her zaman, her yerde yanındayım senin tamam mı? Bak bunu sakın aklından çıkartma.
Ellerinize sağlık Fincan Hanım.
Afiyet olsun.
De anlatıver babam. Ne oldu ne bitti? Cihangir niye evlat edinmedi de sana söyledi?
Orasını bilmem. Ben alamam. Sen müracaat et dedi. Ben de ettim aldım. Sonra da Cihangir'e teslim ettim.
Sen neden abim ne dese yapıyorsun?
Cihangir abinin bana büyük iyilikleri olmuştur.
Ah ah. Melek gibiydi abim.
Nasıl böyle bir şey yaptı bilmiyorum ki.
E, Tamam fincan e, lüzum yok. E, Laf karışmasın şimdi. Sen devam et babam.
Kız kimdir bilmem ama Cihangir abi köye götürüp güvendiği birine baktıracağını söylemişti. Çok sağlam adamdır. Ben yalan söylediğini hiç düşünmedim. Hala da düşünmem. Bazen aklıma gelir ama Cihangir abi kızın iyiliği için yapmıştır derim geçerim.
Aynen dediğin gibi yaptı. Kızı aldı, köye götürdü, baktırdı, büyüttü. Şimdi çok daha emin ellerde. Hayatının sonuna kadar rahat yaşayacak. Yani senin içinde rahat olsun.
Zaten rahattım ama şimdi daha rahat oldum. Sağ olun. İzninizle ben bir lavaboya gitsem.
Tabii. Buyurun.
Tamam siz zahmet etmeyin ben bulurum.
Bu demek oluyor ki Misket Sarı Zehra ile Cihangir'in kızı. Bak şimdi. Defter hiç affetmez. Aha, tarihler de tutuyor. Bunlar ayrıldıktan sonra Sarı Zehra kızı yurda vermiş. Ama Cihangir dayanamamış. Bu adam vasıtasıyla kızı yurttan aldırmış, köye iyi birilerine göndermiş, baktırmış. Ona para göndermiş. Yani kendi kızı. Sarı Zehra ile Cihangir'in kızı. İkisi de rahmetli. Ama misket burada.
Keşke Nemide de merhum olsaydı da bu günleri görmeseydi.
Hah, hazır. Al bakalım kızım kol karnına sıcak sıcak.
Sağ ol anneciğim.
Evet Rüya Hanım anlatın bakalım.
Madem İngiltere'ye gitmeme izin vermiyorsun, her şeyi açık açık konuşalım.
Hı. Konuşalım kızım, dinliyorum işte.
Biz Bora'yla <clears throat> bir yerel kanalda birlikte iş bulduk.
Rüya, bak ufak ufak sinirlerim oynamaya başlıyor ona göre ha.
Babacığım ne olursun sakin ol. Bora benim erkek arkadaşım. Ve biz evleneceğiz.
Ne?
Ne?
Küçük Rüya büyümüş demek.
Ya demek evleneceksiniz ha? Tabii canım ne olacak ki biz burada eşek başıyız. Yani ben iskele babasının tekiyim değil mi? Zamanın zırt dediği yerde de söylesen olur böyle şeyleri. Kızım sende hiç aile mevhumu yok mu ya? Ağzından çıkarı kulağın duyuyor mu senin?
Baba ben üniversite okudum ve Bora'yı da seviyorum.
Ya bak hala konuşuyor. Kızım elimden bir kaza çıkarttıracaksın şimdi ha.
Niye? Her şeyi doğru düzgün söyledim, hiç yalan söylemedim diye mi?
Ya konuşma çıldıracağım.
Rüya kızım. Şimdi babanın kalbine inecek.
Yıkıl. Yıkıl git karşımdan yıkıl.
Gidiyorum zaten.
Dur! Nereye gidiyorsun? Sana odana git diyorum. Doğru odana gideceksin anladın mı?
Şadan. Şadan kendine gel hayatım. Sakin ol gel şöyle otur. Gel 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 bir tanem gel. Her şey düzelir merak etme. Gel şu kravatını falan bir gevşeteyim bir nefes alsan bir tanem.